Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ya ilahel alemin. Değerli kardeşlerim, aziz cemaatimiz, cumanız, cuma geceniz mübarek olsun inşallah. Rabbim cumanın feyzinden, bereketinden, affından ve de mağfiretinden en güzel bir şekilde istifade edebilmeyi bütün ümmeti Muhammed'e nasip ve de müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle tevbe konusunu işlemeye çalışacağız. Peygamber Efendimiz ashabına bir konunun vehametini, önemini anlatırken bazı zamanlarda geçmiş milletlerden, geçmiş ümmetlerden örnekler verir değerli kardeşlerim. Tevbe konusunu işlerken, mescitte otururken bir gün Allah Resulü şöyle söze başlıyor. Geçmiş milletlerden tam doksan dokuz kişiyi öldürmüş, günahkar mı günahkar bir tane adam vardı. Bu adam günahlarının ağırlığını artık taşıyamaz hale gelmişti değerli kardeşlerim. Artık günahına tövbe etmek istiyordu. Birilerine danıştı. Bu günahları kaldıramıyorum. Tövbe etmek istiyorum. Yok mudur bana bir doğru yolu gösterecek adam dedi. Bunun üzerine falanca yerde bir papaz var dediler. Onu tavsiye ettiler. Bu günahkar adam, bu zalim adam değerli kardeşlerim, o papazın yanına gitti ve şöyle dedi. Ben tamı tamına doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Tövbe etmek istiyorum. Benim bu günahlarımın tövbesi mümkün müdür diye sordu. Bunun üzerine papaz, hayır, bir de utanmadan buraya mı geliyorsun? Senin tövben, senin günahların kesinlik ile tövben kabul edilmez, günahların affolmaz dedi. Adam orada papazı da öldürdü değerli kardeşlerim.
Yüz kişinin katili bu adam tekrardan kendisine doğru yolu gösterecek birisini aramaya devam etti. Bunun üzerine falanca yerde alim bir adam var diye bu adama salık ettiler değerli kardeşler. Bu alimi tavsiye ettiler. Bu adamcağız, bu günah yüklü bu adamcağız değerli kardeşlerim, o alim zatı buldu ve dedi ki, aynı papaza sorduğu gibi, ben bu günahlarımın ağırlığını artık taşıyamıyorum. Tamı tamına yüz kişiyi öldürdüm ve de çeşitli günahlarım var. Ben tövbe etmek istiyorum. Ne yapmam gerekir? Allah benim günahlarımı affı mağfiret eder mi? Tövbemi kabul eder mi buyurdu. Bunun üzerine o alim zat şöyle dedi. Elbette eder. Samimi bir kalp ile yapılan tövbeleri Allah kabul eder. Sen yeter ki tövbe et. Senin işlemiş olduğun günahlar Allah'ın rahmet ve merhameti karşısında bir hiçtir. Ama tekrardan geldiğin yere dönme. Salih insanların yaşamış olduğu salihlerin yurduna dön diye tavsiye ve vaaz-ı nasihatta bulundu. Bunun üzerine adamcağız salihlerin yaşamış olduğu, yaşadığı memleketlere doğru yol alırken yolun yarısına varınca değerli kardeşlerim, ölüm meleği geldi ve de ruhunu teslim etti adam. Bunun üzerine rahmet ve azap melekleri bu adamın ruhunun, cesedinin yanına geldiler. Rahmet melekleri şöyle dedi. Bu adamcağız evet günahkardı ama son nefesinden önce doğru yola gideceğine dair yola çıktı ve de tövbe etti. Azap melekleri de dedi ki, hayır, bu adam günahkardı, yüz kişinin katiliydi, onu bize teslim edin dediler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu hakem olarak bir melek tayin etti ve oraya gönderdi. Hakem olan melek dedi ki, bu iki yer arasındaki mesafeyi ölçün. Eğer adam salih insanların yurduna daha yakınsa rahmet melekleri, ama gelmiş olduğu yere daha yakınsa azap melekleri götürsün. Bunun üzerine ölçtüler ve de salih insanların yaşamış olduğu yere bir karış daha yakın olduğu gözlendi değerli kardeşlerim. Ve rahmet melekleri alıp bunu Allah'ın izni ve inayetiyle cennetine koydu.
Değerli kardeşlerim, burada Rabbimizin bizlere çok büyük mesajları vardır. Bizler günahkar insanlarız. Maalesef ki günahlarımızda ısrar da ediyoruz. Ama bizim ne kadar büyük günahımız olur ise olsun, Allah Celle Celaluhu'nun rahmet ve mağfiret kapıları bizim günahlarımızdan çok daha geniş, çok daha büyüktür. Yeter ki samimi bir kalp ile tövbe edip pişman olalım. Gözyaşı dökebilelim en azından. Cenab-ı Rabbül Alemin bu mübarek gecenin, günün yüzü suyu hürmetine bütün günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.